Evet, bu akşam Büyük Bafra buluşması vardı İstanbul'da, Bayrampaşa'da. Samsunların abisi, sivil toplum örgütlerinin abisi. Samsun için elini taşın altına değil, gövdesini taşın altına koyan SAMKON Genel Başkanı Sayın Hasan Kaya Aşçı ile birlikte. Sayın Başkanım, birlik beraberlik çok güzeldi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Birlik beraberlik içerisinde gurbette Samsunları bir araya getirmek, bir arada bulaştırmak, Bafralıları bir arada bulaştırmak. Bu akşam şimdi burada öyle şeyler düşündüklerimizi gerçekten gördüğümüz zaman çok keyif alıyoruz. Düşündüklerimiz neydi? Bu millet eşini, dostunu, akrabasını bu trafiğin içerisinde, bu kozmopolit bir yapının içerisinde bir ucundan bir ucu yüz otuz kilometre olan bir İstanbul'da nasıl bulacak? İşte burada buldu bu akşam. Teyzesinin oğlunu, amcasının kızını, bilmem damadını, bilmem derkene bütün eş, dost hep beraber burada görüşmüş oldular, tanışmış oldular. Böyle güzel topluluklar bizim ne kadar nerede yaparsak yapalım hiç fire vermeden fazla gelir eksik olmaz. Bunlar çok önemli konulardır. Memleketimizi anlatıyoruz. Bafra'mızı anlatıyoruz. Bafra'mızın tarımsal ürünlerini anlatıyoruz. Bafra'mızın doğasal ürünlerini anlatıyoruz. Yani burada bu millete e, burada çok güzel buluşturduk. Keyif oldu, güzel oldu, iyi oldu. İnşallah Sayın Vekilimizle bugün sohbet ettik. En kısa zamanda e, havaalanındaki yeni ayrılan sivil toplum kuruluşlarına yeni ayrılan yerde bize bir yer ayarlamaya çalışacak. Seçimden önce de güzel bir orada Büyük Samsun buluşmasını yapacağız. O da dört gün dört gecelik bir buluşma çerçevesinde e, bütün hemşehrilerimizi oraya davet edeceğiz. Sizler de ta Bafra'dan kalktınız geldiniz. E, sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Her zaman yanımızda oluyorsunuz. Her zaman beraber oluyoruz. Her zaman bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Ayrıca sizlere de çok teşekkür ederim.
Bizler de size teşekkür ederiz. Çalışmanızda başarılar dileriz.
Ee, sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.